Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayım. Artık böyle videolar gelebilir. Onu da söyleymiş olayım. Peki video ne? Böyle uzun videolar çekeceğiz. Zaten çekiyorduk da bu ne uzun videosu olacak? Maçlarla ilgili konuşulan falan bir uzun video olacak. Ve hadi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki bugün akşam Hollanda İngiltere maçı var. Şimdi o maçla ilgili konuşacağız. Benim mesela bir tane tahminim var. Bu maç kesinlikle uzar. Bu maç uzayacağını düşünüyorum. Net ya. Mesela ben şimdi bir şey buldum. Şimdi ne yapalım? Mesela bir tane şey yapalım. Maç yapalım. İngiltere Hollanda. İlk önce İngiltere ile oynayalım. Sonra Hollanda ile oynayalım. 3 kere üst üste İngiltere ile oynayalım. Sonra 3 kere üst üste Hollanda ile oynayalım. Tamam mı? En çok kim kazanırsa o maçı da kazanan olabilir diye yapalım. Şimdi hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, video çok uzamasın diye sadece önemli anlardan göstereceğim size. Modu da biraz yükseltelim. Falan yapardık. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben şimdi geçiyorum. Bu arada sadece yeniden hatırlatıyorum ki sadece maçın sonunda önemli anlardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 0-0 bitti maç. Uzatmalara gidiyoruz. Ama uzatmalara gitmeden önce ilk önce önemli dakikaları size gösterelim. Şimdi burada Depay şut çekiyor ve dışarı kaçıyor. Dışarı gidiyor yani, kaçırıyor. Sonra Depay böyle bir pozisyon buluyor ve sonra kayıyor. Kaleci tam alacakken ama alamıyor. Ve buraya gidiyor. Sonra Saka 58. dakika bu vuruşunu kaçırıyor. Ve bu başa döndü şimdi. Neyse, şimdi uzatmaları oynayalım. Sonra önemli dakikalardan size gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, uzatmalarda herhangi bir önemli dakika ve size penaltıları göstereceğim. Şimdi penaltılardayız.
Çok donuyor lan. Ekranda mı donuyor? Yoksa ben şuraya yapıştırdım vallahi. İyi tamam. Tamam tamam tamam. Hadi. Niye bu kadar gaza geldim bilmiyorum. Penaltılara gideceğini hiç düşünmemiştim ben. Ama gerçek maç bence uzatmalarda biter ya. Ters köşe yaptı ben adam da. Şöyle. Bir sol bir sağ yapak. Kesin atamayacağım da neyse. Oo iyi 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 iyi. Güzel oldu bu. Bu güzel oldu bak. Güzel oldu. Ben yine aynı köşeye atlayacağım. Ben yine aynı köşeye atladım. Kurtardık. Kurtardık. Oh. Kurtardık. Bir sol, bir sağ, bir sol. Böyle yaptım ama kalecinin kurtaracağını düşünüyorum ya. <gasps> Oğlum niye bu kadar böyle bir şey yaptın lan? Aa. Ben yine sola atlıyorum valla. Tamam tamam olsun olsun olsun. Hala öndeyiz, hala öndeyiz, hala öndeyiz. Bu kader penaltısı mı oluyor şimdi? 4-2 olursa 4-2 olursa 4-3 yapar. Yok bu kader penaltısı değil sanırım. Hep aynı yere vuruyorum. Bak adam anladı artık ya. Adam diyorum da o da şimdi bilgisayar şey. Şuraya at be. Bu kötü oldu. Ben yine aynı köşeye vuruyorum. Bu sefer yerden vurdum. Bunu kurtarmam lazım. Kesin kesin sağa vurdu ya. <gasps> Kurtardım yemin ederim. Ya ya çok güzel oldu bu. Yemin ederim bu çok güzel oldu. Bence sola atlayacak. Ben yine sola vuracağımı düşündü bence. Aa, hiç hareket etmedi. Ortaya vurduğumu düşündü. Düşünemez ki aslında. Ben de sanki rakibim gerçek biriymiş gibi davranıyorum. Bence ortaya vurmayacak ya. Hani az önce ortada durdu ya.
Ben hiç risk almayacağım. Bu sefer ortaya vuruyorum ben. İyi, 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 iyi. Bellingham rahat, Bellingham rahat. 5 dakika oldu videoda. Ben 3 kere İngiltere ile oynayacağım. 3 kere de Hollanda ile oynayacağım dedim ya. Bence video uzar ya. Hiç gerek yok. Şey yaparız. İkisiyle de bir... <gasps> Bitti! İngiltere kazandı! Aha, penaltılarda İngiltere. İngiltere penaltılarda kazandı. Yılan tuttum bari. İyi ki ortaya vurmuşum onu da. İçimden sol geçiyordu da yine de ortaya vurdum ben. 5-4 penaltılar bitti. Şimdi ben Hollanda ile oynuyorum. Evet arkadaşlar. Kadro böyle. Ve şimdi önemli dakikaları size göstereceğim. Evet arkadaşlar. Maç 2-1 bitti. Hollanda kazandı ve son dakika golüyle kazandı, bunu da söylemiş olalım. Depay burada vurdu, savunmadan döndü ve savunma burada aldı topu. Bellingham burada gol attı. Savunmanın boşluğuna güzel bir pas gelip Bellingham da bunu gole çevirdi. Harry Kane çok aradan güzel oynamış, güzel görmüş ve ayak dışı küçük bir kontrol ve tık ayak içiyle bilardo topuna vurur gibi vurmuş işte. Sonra bizimkiler böyle bir vurdu. Sonra kaleci de kaleye giden topta son anda savunma çıkardı. Burada Depay vurdu. Gakpo muydu? Kim vurdu? Sonra kaleci kurtardı. Ardından Depay golü attı. Burada Gakpo hemen o golden sonra hemen bu şutu çekti ve kaleci kurtardı. Korner oldu top. Korner oldu pozisyon. Ve onun ardından 90. dakikada Gakpo'nun pası, kaleci orada kalmış. Niye kaldı ben bilmiyorum. Orada kaldı işte. Burada pas geldi. Ben de bizim oyuncu sandım onu. Sonra kaleye baktım. Kale boş, gel gittim vurdum. Kaleci hatası yani. Neyse, bu maçı son bir final tur yapmamıza gerek yok. Çünkü Hollanda daha rahat yendi. İngiltere penaltılarda zar zor yendi. O yüzden Hollanda günün kazananı oldu. Sizce maç ne olur? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hadi bay bay.